Ya onu çıkardım tencereden ama berbat görünüyorlar. Büyük anne. Böyle olmamalı değil mi? Ay canım benim. Tabii ki olmamalı. Herkes anladı bunu. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Biliyorum. Tabii ki canım Phoebe için tatlı makarna yapacağım. Bunun için sakızlara ihtiyacım olacak. Jelibonları böyle ayırıyorum. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve bardağa koyuyorum. Harika. Şimdi ise diğer jelibonları alalım. <laughs> Her şey düştü ama sorun değil. Birkaç tanesini böyle koyacağım makarnamın yanına. Birkaç tanesini de ağzıma koyacağım. İşte bu. Birkaç tane lezzetli şeker. Ve üzerine çikolatalı şurup dökelim. Daha da lezzetli olması için. Ve tabii ki pasta süsünü unutmayalım. Tabii ki yemeğimize tatlı bir parlaklık ekleyecek.
Oh yeah?